Şimdi dinleyeceğiniz yürek parçalayan bu ağıt bir hayal ürünü değil, Trabzon, Sürmene, Köprübaşı Beşköy beldesinde tam 47 canın sulara karışıp Karadeniz'e sürüklendiği şirin bir kasabanın her şeyiyle toprağa gömüldüğü büyük bir sel felaketinin sadece küçük bir yansımasıdır. Ve Beşköy sevdalısı üç gencin yürekleri yananlara bir hatırası ve tarihe sözlü olarak düşülmüş notudur. Çal onurum, söyle Adem'im, oku Murat'ım, dinle Beşköylüm, dinle, dinle.
98 yılının 7 Ağustos'unda sel afeti yaşandı Beşköy kasabasında. Günlerden cumaydı, üç sefer yağmur yağdı. Üçüncü yağışında yürekler parçalandı. Şu mezar deresinde büyük baraj oluştu. Onun patlamasıyla Beşköy yerle bir oldu.
Kasabayı görenler dehşet içinde kaldı. Oradan kopan kayalar tam 47 can aldı. Bir sel daha olmuştu 29 yılında. Bir tek kişi ölmüştü o yıl kasabamızda.
Doktor Mevlüde Karaaslan ne ümitlerle okudu. Kim bilebilirdi ki iki misafiri ve ailesiyle birlikte bu sel felaketinde öleceklerini. Ne tavaffuktur ki yıllarca beldemize hizmet veren sağlık memuru Yusuf Aydın ve eşi İlhami Hanım'ı, İmam Adil ve eşi Meryem Hanım'ı biricik kızlarıyla birlikte ebedi aleme yolcu ettik. Mekanlarınız cennet olsun Beşköy emektarları. Ekmek parası için gelen Artvinli fırıncılarımızı ve Gürcü işçilerimizi de ecel Beşköy'de buldu. Kurmaloğlu Halil ve Hakan Süver gibi.
Beşköy'ün can damarı bir doktorumuz vardı. Doktor hanım seller ailesiyle aldı. Taşkıran köyündendi sağlıkçı memurumuz. Bıraktın bizi Yusuf, doğrandı yüreğimiz. Allah rahmet eylesin Akçabatlı hocaya. Çok hizmetleri vardı bu bizim kasabaya. Bizim orada vardı Artvinli fırıncılar. Geriye bıraktılar derin derin acılar. Sellan beraber öldü üç tane Gürcü işçi. Ekmek parası için gelmiştiler kurbetçi.
Tıpkı bu eseri yazan Adem, Onur ve Murat gibi hayatlarının baharında olan genç arkadaşlarımızı da bu sel felaketinde kaybettik. Bir kez daha anladık ki ölümün genç ihtiyar ayırt etmediğini.
Erasim Hayrettin'in, Emin oğlu Fikret'in, Abokam'ın İsmail, sen de sellere gittin. Gevenoğlu Hüseyin yeni geldi askerden. Doymadı gençliğine, ayrıldı sevduğumden. Kıyamet Zekeriyan aslan gibi uşaktı. Arkancelo köyünü ölüm haberi yaktı. Şahin oğlu Niyazi o da sellere gitti. Zavallı annesini yalnız bırakıp gitti. Duduk Fatma halayla iki sakat uşağı. Anmadan geçmeyelim Doğan Bey'in Musa'yı. İbrahim Yılmaz ile iki delikanlısı. Sellam beraber gitti şu muhtarın yazısı. Sülek Dursun Süverlan hanımı Ayşe halay. Dağ gibi adam idi rahmetli Hasan Palay. Delako Yusuf diye herkes onu bilirdi. Bu sel felaketinde yaşamını yitirdi.
Her olayın elbette görülen ve görülmeyen birçok sebebi vardır. Benzeri afetleri bir daha yaşamamak için maddi ve manevi tedbirleri elden bırakmamak dileğiyle şehitlerimize rahmet, yüreği yananlara sabır, siz dinleyenlere de hayırlı ömür dileklerimizle hepinize selam olsun, selam olsun, selam olsun.
Bizim beldemiz idi, ha bu mezire altı. Ne kadar güzel idi, tanınmaz bir hal aldı. Bütün gelip gidenler ne vaatler verdiler. Aradan yıllar geçti, Beşköy'ü unuttular. Allah'ım böyle seller daha tekrarlanmasın. Dilerim Allah'ımdan daha canlar almasın. Böyle acı kullara Allah nasip etmesin. Ölen tüm halkımıza Allah rahmet eylesin. Ölen tüm halkımıza Allah rahmet eylesin. Ölen tüm halkımıza Allah rahmet eylesin.